Arkadaşlar, bugün A T V motorumuzla maaşımızı çekmeye gidiyoruz. Maaşımızı çektikten sonra ise ufak birkaç tefek market alışverişinden sonra dönüşe geçeceğiz. Arkadaşlar hemen duyurularımı tazelemek istiyorum duymayanlarınız için. Çekilişimiz var bildiğiniz üzere. bin aboneye ulaştığımızda çekiliş yapacağız. üç talihlimize ise ikişer adet kare led sis farı hediyemiz olacak. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar çekilişimiz bin aboneye ulaştığımızda olacak. bin aboneye ne zaman ulaşırsak o zaman yapacağız. Ama bu yarın olur ama bir ay sonra olur. Abonemiz bine ulaştığı zaman yapacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak. Ee, bir önceki videomda da söylemiştim. Ancak belki duymayanlarınız olmuştur yine. Kanalımda arkadaşlar, e, kanalımı takip edenlerden e, ama abone olmuş olanlar olsun ama olmayanlar olsun, A T V motorlarının hangi A T V motoru kullanıyorsa markasını ve modelini yazmasını istiyorum. Onlardan ricam. E, merak ediyorum en fazla hangi marka model A T V'yi kullananlar var içimizde. Benim motorum biliyorsunuz Yuki. Şu ana kadar e, üç dört kişiden geldi arkadaşlar. Kuba Roger iki yüz seksen, Kuba Viptrack iki yüz elli ve e, bu motorumdan Yuki'den geldi. Devamını bekliyorum. Sonucunu da açıklayacağım size. Bakalım toplamda aramızda en fazla kaç kişide hangi A T V kullanıldığını. Arkadaşlar yakında e, motorumun marş dişlisi gitgide tamamen bitiyor. Çünkü özellikle soğuk iken her bastığımda e, çok çirkin bir kulağa hoş gelmeyen bir ses var. Takır tukur eden, çalışırken o dişli dönerken marş dişlisini alıp onu takacağım, onun videosunu da çekeceğim. E, kronik bir sorun mudur bilmiyorum. E, başka bir arkadaşımdan da duymuştum yine bu Yuki motorda dişlisinin değiştirdiğini. Sadece dişliyi değiştirdim demişti arkadaş. Başka bir sorunu yoktu. Benim de şu an e, tek başıma gelen sorun bu dişli. Onu değiştireceğim. Daha sonra ise varyatörleri alıp onları montajını yapacağım. Onun videosunu da sizler için çekeceğim. Kendisi alıp değiştirmek isteyenler için umarım faydalı bir video olacaktır. Marş dişlisi ve varyatörler kayışını da değiştireceğim arkadaşlar. Trigger kayışını.
Hakan Eryaman kardeşim arkadaşlar ee, dün bir konuya değindi. Yorumlardan yazdı bana. O da daha önce Kuba iki yüz Elant kullanmış. Bende de vardı, size söylemiştim bu üç motorumun artısını ve eksisini söylemiş olduğum videoda. Arkadaşlar çok aşırı bir titreme var. Kanuni de aynıydı. Kuba'ya geçtiğimde Kuba iki yüz Elant da aynıydı. Yani e, ilkinde egzoz kırıldı. Yeniledik. Daha sonra ise yine kırıldı. Bu sefer kaynattık arkadaşlar kendimiz. Ee, sürekli vidaları gevşiyordu. Kanuni'de de aynıydı bu sorun. Kanuni'de ise kornanın bağlı olmuş olduğu saç vardı arkadaşlar. O kırıldı. Ee, onun da silindire bağlı olan egzozun saplaması var arkadaşlar. O vida e, saplama içeride kırıldı. Onu söktürdüm. Genel olarak arkadaşlar motorun sadece bir titreşim sorunu var. O sorun çözüldüğü zaman gerçekten özellikle Kanuni yüz elli U Offroad modeli çok güzel bir motor. Çekişinden çok memnundum. Çok güçlü, torku çok fazlaydı arkadaşlar yüz ellilik olmasına rağmen. Kuba ise yine çekişi güzeldi. İki kişi gayet güzel rahat çekiyordu. Ancak söylemiş olduğum gibi titreşimi çok fazlaydı. Yuki ise arkadaşlar şu ana kadar kullanmış olduğum en titreşimi az olan motor. Titreşim az olduğu için motor bir yıldır bende en ufak bir vida gevşemesi dahi olmadı. Kuba ve Kanuni'de elinizden anahtar, tornavida eksik olmazken Yuki'de ise buna hiç ihtiyacınız olmuyor. İhtiyaç duymuyorsunuz. Sadece yağ bakımlarını, sıvı bakımlarını yaptıktan sonra yakıt koyup binip keyfinize bakıyorsunuz. Aynı zamanda Kuba ile Yuki arkadaşlar ee, aynı özelliklere sahipti. Her ikisi T üç traktör geçiyordu. Vergiden muaf. Vizesi üç yılda bir, sigortası düşüktü arkadaşlar. Bunlar e, güzel özellikler. Aynı zamanda B sınıfı ehliyet kullanıyordu her ikisini de.
Yuki'yi arkadaşlar ee, tavsiye ederim. Parça sıkıntısı olmuyor. Eğer e, olan arkadaşlar olursa yorumlardan bana yazsınlar. Sürekli e, parça almış olduğum yerin adres, iletişim bilgilerini veririm. Her türlü parçalar ellerinde mevcut. Yani Yuki yedek ser, e, yetkili servislerinde dahi olmayan parçalar onlarda var. Nevşehir'de bu mağaza arkadaşlar. Kargo ile gönderim yapıyorlar.
Gerek altı
E, bu mağazadan arkadaşlar alışverişinizi direkt yaparsanız biraz daha uygun oluyor. Çünkü mağazanın ürünlerini N on bire olsun hepsi burada veya gitti gidiyor gibi sitelere de koyuyor. Buralardan alırsanız örnek veriyorum. Arka varyatör mağazadan direkt alırsanız dört yüz, internetten alırsanız dört yüz kırk lira oluyor. Bilginiz olsun. Olur da ihtiyaç olur da iletişim bilgilerini alırsanız e, direkt olarak kendilerinden almaya çalışın. Bir de arkadaşlar e, Yuki'nin üzerindeki motor birçok markada olduğu için yani yedek parça sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Çünkü yani aynı motordan Kuba V I P Truck'ta, Mondial A O iki yüzde, işte Motoran'da olsun, e, Pumarex'te olsun, e, Longin'de olsun birçok markada olduğu için aynı motor e, illaki bir yerlerden buluyorsunuz parçalarını. Bu arada arkadaşlar e, geldik. Maaşımızı çekeceğiz A T M'den.
Evet arkadaşlar,
Daha sonra markete girip alışverişimizi yaptıktan sonra dönüşe geçeceğiz.
para çekeceğiz. Alışveriş yapıp dönüşe geçeceğiz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.